Hepinize merhaba arkadaşlar. Market vlog çekecektik ama markete gitmemize izin vermediler. O yüzden size gösteriyoruz. Önce bizimkini gösterelim. Bir Capri-Sun, bir böyle bir cips, latte, bir tane daha latte,
İki tane.
Bir tane daha kapısı.
bir de Capri-Sun. Capri-Sun ne Rüya?
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi kanalın sahibinin şeyi.
Capri-Sun diyor. Evet.
Şimdi ben de böyle bir tane saf cipsimiz var. Bunu kardeşim istedi, bikolata. Sonra iki tane de Capri-Sun'ımız var.
Bay bay arkadaşlar.
Bir tane de <laughs> böyle sakızımız var.
Evet. Kendisi aldı. Al bakalım.
Arkadaşlar toplam 129 TL verdik.
Evet arkadaşlar.
2, 1,
Şuraya koyalım.
Merhaba. Şimdi bunlara koyacağız cipslerimizi.
Ben gözükmüyorum ya.
Aynı yere niye koymuyoruz? Çok büyük benimkisi de.
Hayır, Rüya şu ikisi karışır. Tatları farklı ya.
Arkadaşlar.
Bunu da dökün. Bunu da dökün.
Dökeceğiz.
Alıyor. Benim bak bunu da dökelim. Şimdi bunu açıyoruz.
Şimdi
Bu da böyle beyaz.
Vay canına. Ben su da aldım.
Ya büyük bardaklarımız nerede? Ne?
Ben su da aldım.
büyük bardak.
Büyük bardaklarımız derken? Nasıl büyük?
Su içme bardağından büyük diyordum Rüya.
Arkadaşlar.
Onlar normal su içme bardağı.
Şimdi
Bak.
He.
ben kanalın sahibiyim.
Çekil. Evet, kanalın sahibisin, anladık bunu. Lan çek.
<laughs>
Atlasana.
Arkadaşlar burada bizim aldığımız cips, burada da Züre'nin aldığı cips var.
Burada bardaklar var.
Biz latte aldık, onlar sevmediler.
Ben de vereceğim latte.
Aha burada Rüya.
Burada da var.
Arkadaşlar ben
Ama ben bundan alacağım. Çekil.
Tamam, sana bir ben kim Asel bardakta mı? Asel bardakta mı içeceksin yoksa normal şeyinde mi? Şişede mi?
suyu basayım aldım.
Rüya sen bundan dolduracak mısın?
Ne?
Hadi ben eşyalarımı götürüyorum.
Hayır, ben bardağı doldurmayacağım. Sen parasını al üstüne.
Hadi ya. Hiç kimse gözükmüyor ya.
Ben normal.
Birazcık gözük orada.
Ben normal su içeceğim.
Ay.
Arkadaşlar hiç kimse gözükmüyor.
Telefon tutacağı var mı Rüya?
Aa, bakayım hemen getiriyorum.
Getir gel.
Ne?
Telefon tutacağı getirdik. Ben bardağıma dolduracağım kapsını, onlar da bunlar içeceklermiş.
Ay ünlü olacağız galiba.
Abart Rüya.
Ünlü olalım.
Lan.
Lütfen arkadaşlar bizi ünlü yapın. Keşfete çıkalım.
Rengi çiş gibi.
Zühre bu benimki, sen farklı şeyler almadın mı?
Hı?
Farklısı
Hayır,
Aynı aldım.
ha, aynı aldın, aynı aldın.
ben aynı almadım.
Hadi gidelim.
Merhaba arkadaşlar. Asel çekilir misin bir dakika?
Aşırı hıçkırık tutmuş galiba.
Arkadaşlar hemen
Arkadaşlar evet, birazcık şişeyi öldürmüş olabilirim. Yakına alayım biraz. Uzağa almamız lazım.
Aynen, daha iyi gözüküyor.
Heh.
Diğer türlü daha iyiydi. <laughs> Ya bu türlü daha iyi.
Tamam, bu türlü daha iyi. Ama yiyecek.
Aa. Şimdi biz görelim. <laughs> Evet, dur. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaş şeker öldürdü resmen.
<laughs>
Topu biz gene futbol oynayalım. Aynen Zühre. <laughs> Aynen. Arkadaşlar baksanıza. Hadi hadi gidelim. Ben kendi cipsimi götürürüm.
Al Zühre, bunu koy istersen.
Olur olur.
Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Olur olur.
Hadi hadi biz gidiyoruz.
Durun da.
Bay bay. Lan
Benim lattem nerede?
benimki de burada.
Ben kamerayı tutuyorum ya. Sen bizim cipsi alır mısın? Şey, telefon tutacağını alsaydık iyi olurdu. Alalım hemen.
Ya oğlum değil.
Hadi koşun. Al.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Koş koş koş.